Mahşerde muhtemelen ne olacak? En hakim Allah Celle Celaluhu böyle. Hüküm Allah verecek muhtemelen böyle. Bir gün Peygamberimiz Mevla'ya yalvardı duasında. Peygamber aklı ümmeti geldi mahşerde. Boyun büyük ümmeti böyle. Mahşerde böyle. Hesap başında. Titriyorlar korkudan. Cehennem ortaya getirilmiş böyle. Aklına gelince Peygamber ağlamaya başladı. Ya Rabbi ne olur Allah'ım dedi. Ümmeti hesabını ben göreyim başladı. Bana ver ümmetimin hesabını böyle. Buyurdu Mevlam, ya Muhammed, Habibim Muhammed'im. Ben sana daha merhametliyim Mevlam buyurdu böyle. Buyurdu böyle. Ben sana daha merhametliyim Mevlam buyurdu böyle. Onun için hesabı Rabbim görecek mahşerde muhtemelen böyle. Görecek böylece. Demek ki kul Allah'a yalvarsa muhtemelen böyle. Allah yalvarsa böyle Rabbim daha her şey merhametli muhtemelen böyle.